Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum değerli izleyiciler. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum değerli.